on dokuzuncu yüzyılın en çalkantılı dönemlerinde hem ilim hem de maneviyat dünyasına damgasını vuran Ahmed Ziyaüddin Gümüşhanevi, bin sekiz yüz on üç yılında Gümüşhane'nin Emirler Mahallesi'nde dünyaya geldi. Ticaretle uğraşan babası Mustafa Efendi ve dedesi Abdurrahman Efendi bölgenin saygın isimlerindendi. O, daha çocuk yaşta farklıydı. beş yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş, sekiz yaşında temel İslami eserlerden icazet almıştı. on yaşına geldiğinde ailesiyle Trabzon'a göç eden Ahmet, burada babasına yardım ederken ilim tahsilinden de geri durmadı. Ağabeyi askerden dönünce babasının rızasıyla ilim yolculuğunun merkezi olan İstanbul'a doğru yola çıktı. bin sekiz yüz otuz bir yılında henüz on sekiz yaşındayken İstanbul'a vardı. Yanında kendi elleriyle ördüğü para keselerinden biriktirdiği harçlığından başka bir sermayesi yoktu. O parayı da babasına geri göndererek amcasına şu tarihi sözleri söyledi. Bana Allah yeter, o ne güzel vekildir. Bayezid Medresesi'nde yapayalnızdı ama ilim aşkıyla doluydu. Bir gece gördüğü rüya ise hayatının dönüm noktası oldu. Rüyasında yanan bir camiden, gökten inen bir zincire tutunarak kurtuluyordu. Bu cami Süleymaniye'ydi. Zahiri ilimlerde zirveye ulaşmış, bin sekiz yüz kırk dört yılında icazetini alarak Bayezid ve Mahmud Paşa medreselerinde müderrisliğe başlamıştı. Ancak gönlü manevi bir mürşit arıyordu. Aradığı rehber, Şam'dan sırf onun eğitimi için gönderilen Mevlana Halid-i Bağdadi'nin halifesi Ahmet bin Süleyman el-Ervadi olacaktı. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Nakşibendiye ve diğer tarikatlardan tam yetkiyle icazet alarak manevi ilimlerinde kutbu haline geldi. Gümüşhanevi Hazretleri, devletin idare merkezi Bab-ı Ali'nin tam karşısındaki Metruk Fatma Sultan Camii'ni ihya etti. Burası zamanla Gümüşhaneli Dergahı olarak şöhret buldu. Bu dergah sadece bir zikir yeri değil, Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve ikinci. Abdülhamit gibi padişahların da sohbet dinlediği bir merkezdi. O, köşesine çekilen bir sufi değildi. Toplumsal sorunlara her zaman duyarlıydı. Faizle çalışan bankalara alternatif olarak bir yardımlaşma sandığı kurdu. Burada toplanan paralarla büyük bir matbaa satın aldı ve dört ayrı şehirde kütüphaneler kurdurarak ilmin yayılmasına öncülük etti. Vatan tehlikeye düştüğünde ise sarığını çıkarıp silahını kuşandı. doksan üç Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'na bizzat katılarak cephede savaştı. Onun anlayışında ilim, ibadet ve vatana hizmet ayrılmaz bir bütündü.
Ömrünün son yıllarını hadis ilmine adayan Gümüşhanevi, dergahını adeta bir hadis üniversitesine, yani Darül Hadis'e çevirdi. Meşhur eseri Râmûzül Ehâdîs'i talebelerine yetmiş defa hatmettirdi. Muhaddisîn-i Rum, yani Anadolu'nun hadis bilginleri ünvanıyla anılan bu büyük alim, ardında yüz on altı halife ve sayısız eser bırakarak ebedi aleme göçtü. Bugün ondan geriye yıkılan dergahından kalan bir minare kaidesi ve İslam dünyasına yayılmış köklü bir ilim mirası kaldı.